Alfa Charlie India. Dursun abi, hayırlı pazarlar olsun. Selamlar Nazilli'den. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Evet. Şahsen tanımaz mıyım? Hemen tanıdım valla. SSC'de çok konuşmadık ama konuştukça da tanıdım. Hasan, nasıl? İyisin inşallah.
İyiyim Allah'a çok şükür, bir yaramazlık yok. Abi bugün izinliyim. Hiç olmazsa değerlendireyim dedim. Erten abi sağ olsun haber verdi. Geçen gün telefon açtı. 28.540'ta görüşmeler yapıyoruz, çevrim yapıyoruz dedi. Güzel bir etkinlik. Biz de katılalım dedik. O yüzden biraz geç kaldım ama açmakta cihazı. Saat 12.30-1 gibi cihazı açtım işte. İyi oldu. Biz de bugün çevrime katılmış olduk abi. Tarafımızda bir yaramazlık yok. Sağlık sıhhat yerinde. Sen nasılsın Dursun abi? Gelip gidiyor musun?
Aynen öyledir Hasan. Gelip gidiyoruz. Evet, geleceğim yakında yine inşallah. Evet, etkinlik güzel. Su akarken testiyi doldurmaya çalışıyoruz işte. Tamam.
Tamam, alındı, anlaşıldı Dursun abi. Tarafından bir isteğin var mıdır abi?
Aleyküm Hasan. Görüşürüz inşallah. Kendine iyi bak. Selam söyle bölge istasyonlarına. Tango Alfa 4 Hotel Alfa Delta Oscar Alfa Charlie.
Tamam, görüşürüz. Kendine iyi bak. Dursun abi, Almanya selamlarımla. Delta Oscar 7 Alfa Charlie India. Burası Tango Alfa 4 Hotel Delta 73 abi.
Eyvallah, 73 Hasan, görüşürüz. Adem devam et.
Evet. Evet, başka CQTAnet, CQTAnet frekansında mobil veya QRP. Mobil veya QRP devresi.